Merkez Yürütme Kurulu olağan Merkez Yürütme Kurulu toplantısını Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığı'nda gerçekleştirmiş. Ulusal ve bölgesel konular ele alınmış, değerlendirilmiştir. Öncelikle ifade edeyim ki Türkiye genelinde yüzde yedi oy ortalamasıyla üçüncü sırada çıktığımız yerel seçimler sonrasında belediyelerimizle ilgili çalışmalara yönelik organizasyon faaliyetlerimiz devam etmektedir. Türkiye genelinde kazanmış bulunduğumuz altmış üç belediyenin çatısı altında bir büyükşehir bir il belediyesi olmak üzere milli görüş belediyeciliğinin geçmişten günümüze devam ede gelen örneklerini bugünden geleceğe sergilemek üzere kollarımızı sıvamış bulunuyoruz. Bir belediyede denk bütçe nasıl yapılır? Bir belediye borçsuz, harçsız nasıl yönetilir? Bir belediye başkanı israfsız, şatafatsız nasıl bir kenti ve bir belediyeyi yönetir? Bunun örneklerini göstermek üzere Yeniden Refah Partili belediye başkanları genel merkezimizin öncülüğünde kollarını sıvamış bulunmaktadır. Bu bağlamda Cuma günü yarın önce Merkez Karar ve Yönetim Kurulumuzu topluyoruz. Akabinde il sorumluları toplantımızı icra ediyoruz. Hemen ertesinde yirmi yedi Nisan Cumartesi günü il başkanlarımızla Türkiye genelinde değerlendirme toplantımızı icra ediyoruz. Ve arkasından yirmi sekiz Nisan Pazar günü yine Ankara'da Türkiye genelinde seçimlerden kazanarak çıkan altmış üç belediye başkanımız, bütün İl Genel Meclisi ve belediye meclisi üyelerimiz, il ve ilçe başkanlarımızla birlikte Yeniden Refah Partisi yerel yönetimler değerlendirme toplantısını icra edeceğiz. Yeniden Refah Partili belediye başkanları Türkiye genelinde söylem ve eylem birliği içerisinde proje ve yaklaşımlarında söylem ve eylem birliğini proje odaklılığı ön plana alarak icraatın hamlesini başlatmış olacaklar. Adım adım, an be an genel merkez olarak bizler de illerde, ilçelerde, beldelerde belediye başkanlarımızın yanında olacağız, yardımına koşacağız. Seçim öncesinde halkımıza vermiş olduğumuz yerel yönetim sözümüzün gereğini yerine getirmek üzere hep birlikte elimizi, gerektiğinde gövdemizi taşın altına koyacağız. Bu anlamda pazar günü yapılacak olan toplantı Türkiye genelinde yerel yönetim manifestomuzun ve ahlaklı belediyecilik protokolümüzün ortaya konulması bağlamında bir ilk olacak. Belediye başkanlarımız, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın liderliğinde Milli Görüş Belediyeciliğine ilişkin taahhütlerini, almış ve Anadolu'nun dört bir yanına taşımış olacaklar. Söz konusu belediyelerden açılmışken, değerli basın mensupları, sizler aracılığıyla önceliği Yeniden Refah Partili belediyelere vermek üzere bütün büyükşehir, il ve ilçe belediye başkanlarına bir konuyu hatırlatmak istiyoruz. Başıboş sokak köpekleri meselesi Türkiye'nin çok önemli bir sokak meselesidir. Bu konu dramatik ve travmatik bir boyut kazanmış bulunmaktadır. Sokaklarda kimler tarafından küpelendiği belli olmayan başıboş hayvanlar, kim olduğu bilinmeyen şahıslar tarafından beslenmektedir. Kısırlaştırma yapılmamaktadır. Türkiye genelinde başıboş hayvan popülasyonunun sayısı on altı milyon olarak tahmin edilmektedir. Bu mama endüstrisini besliyor olabilir. Mama lobisi durumdan hoşnut olabilir. Aşı endüstrisi durumdan hoşnut olabilir. Ama kadınlar bu durumdan hoşnut değil. Çocuklar bu durumdan hoşnut değil. Şehir halkı bu durumdan hoşnut değil. Başta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere kazanan bütün belediye başkanlarına açık çağrımızdır. Mazeretiniz kalmadı. Belediyeleri kazandığınız gibi belediye meclislerinde de çoğunluğu kazandınız. Ankara'da on altısı C H P'li olan yirmi beş ilçe belediye başkanıyla el ele vermek, kol kola girmek, sokaklarımızı başıboş hayvan popülasyonundan temizlemek zorundasınız. Bilmiyorsanız anlatayım. Birinci adımda etkin kısırlaştırma yapacaksınız. İkinci adımda hayvanseverlere, gönüllülere sahiplendirme yapacaksınız ve üçüncü adımda sokakta başıboş kalan hayvanları hayvan haklarına sayılı bar-, saygılı barınaklara toplayarak kontrolsüz çoğalmanın önünü alacaksınız. Tabii ömürleri tamamlandığında başıboş hayvan popülasyonu tükenmiş olacak ve dolayısıyla kent sokakları güvenli hale gelmiş olacak. Bir başıboş sokak köpeğinin ısırması halinde tetanoz aşısından beş doza kadar varan kuduz aşılarına kadar bir tedavi prosedürünün uygulanması kaçınılmaz. Beslemenin maliyeti başka, sokağa çıkamamanın maliyeti bambaşka. Çocuklar okul servislerine binemiyor, erken saatlerde işe gitmek zorunda kalan kadınlar başının çaresine bakamıyor, yetişkin erkekler bile kendini sokak köpeklerinden koruyamıyor. Bilmeyenler için bir kez daha söylüyoruz. Cadde ve sokaklar, kaldırım ve yollar Başıboş sokak köpekleri için değil, şehirde yaşayan, vergisini veren, kente saygılı yaşamını sürdüren insanlar içindir, kadınlar içindir, çocuklar içindir. Bu konu çok önemli, problem çok kronik, bekletilmeye tahammülü olmayan bir problem. Değerli basın mensupları, ulusal gündemdeki konu başlıklarından biri anayasa değişikliği. Bilindiği gibi Türkiye'nin gündeminde bir anayasa değişikliği teklifi meselesi var. Henüz güncellenmiş, imzalanmış, resmileşmiş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülsün diye iletilmiş bir metin olmadığından dolayı detaylarına giremiyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetimini kolaylaştıracak, vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artıracak, hükümetin sorun çözümünün önünde engel dediği problemlerin ortadan kaldırılmasına katkı sağlayacak bir maddeler bütünü gelirse Yeniden Refah Partisi hukuk kurullarında, milli siyaset kurullarında, yönetim organlarında değerlendirmesini yapacak, gerek gördüğü çerçeve ve zeminde anayasaya destek verme ya da vermeme şeklindeki kararını ortaya koyacaktır. Ama her zeminde ifade ettiğimiz gibi Yeniden Refah Partisi'nin duruşu açık ve nettir. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyoruz. Getirilecek olan anayasa değişikliği teklifindeki maddelerin de doğrusuna doğru, yanlışına yanlış deriz ve destek verilmesi gerekene desteğimizi veririz. Asıl olan nedir? İnsanlarımızın huzur ve refahı, yaşam kalitesinin artması ve Türkiye'nin daha kolay, daha yönetilebilir bir ülke olması. Ama görmediğimiz, bilmediğimiz, maddelerini duymadığımız, işitmediğimiz bir anayasa değişikliği paketine destek vermemiz kabul edilecektir ki mümkün değildir. Görmeden, duymadan, bilmeden, okumadan, anlamadan peşin peşin bir anayasa değişikliğine destek vermenin imkansızlığını ifade ediyorum. Yeter ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partiler bir araya gelsin ve bir uzlaşı sağlansın. Yeter ki iktidarıyla muhalefetiyle kronik problemlerin çözümü için bir hamle yapılabilsin. Bu takdirde Yeniden Refah Partisi doğruya destek veren olacaktır. İyiye kötü, iyiye köstek olmayız, kötüden yana tavır almayız ama yanlıştan yana da net tavrımızı, karşı tavrımızı ortaya koyarız. Bir diğer konu, sosyal ve toplumsal kesimlerin beklediği bir konu var. Kanun değişikliği teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik. Kanun değişikliği teklifimizi vermiş olmakla yetinmiyoruz. İmar barışı yasası ve bu bağlamda yapı kayıt belgesi uygulaması ile ilgili kapsam dışında kalanlar var. Süreyi kaçıranlar var, haksızlığa uğrayanlar var. Ya da hakkı olduğu halde haklı durumunu ve duruşumun, duruşunu anlatamayanlar var. İmar barışı uygulamasının dışında kalan veyahut yapı kayıt belgesi ile ilgili haklı durumunu veya duruşunu anlatamayan, izah edemeyen, hakkını koruyamayanlarla ilgili kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik.
Tabii ki meclise bu değişiklik teklifini kanunlaştıracak bir çoğunluğa sahip değiliz. İktidar grubunun bu kanun değişikliği teklifine sahip çıkması lazım. Eğer ki sahip çıkılırsa Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından komisyona havale edilir. Orada görüşülür ve genel kurulu gündemine indirilirse yüz binlerce insanımızın ömür törpüsü olan dişinden tırnağından artırarak biriktirdiklerini harcadıkları bu sahalar hem yasal bir imkana kavuşmuş olacak hem de haklı hakkını almış olacaktır. Bu teklifimizin arkasındayız. Diğer partileri de bu konuda destek olmaya davet ediyoruz. Diğer bir konu, emeklilerimiz geçinemiyor. Seçim öncesinden beri ifade ede geldiğimiz konu, maalesef hayat pahalılığı dediğimiz enflasyon yükü karşısında dört kişilik bir ailenin temel beslenme giderlerinin maliyeti on yedi bin lirayı aşmış durumdadır. Buna teknik olarak ekonomistler açlık sınırı diyor. Yani Türkiye'mizde hayat pahalılığı, enflasyon karşısında açlık sınırı on yedi bin liraya dayanmış bulunmaktadır. Bu ne demektir? dört kişilik bir ailenin bir aylık dengeli ve yeterli beslenmesi için gereken para on yedi bin lira. Bir emeklinin cebine giren en düşük emekli aylığı on bin lira. Geçinmesi mümkün mü? Değil. on iki alan var, on dört alan var, on beş alan var, on yedi alan var, fazlasını alan var evet, ama biz hesabımızı en düşük emekli aylığına göre yapmak mecburiyetindeyiz. Yeniden Refah Partisi olarak en düşük emekli aylığının asgari ücretle eşdeğer bir düzeye çıkarılması ile ilgili talebimizi bir kere daha yineliyoruz ve bayram ikramiyesinin de emeklimizin de kurban kesebileceği bir rakama yükseltilmesini hükümetimizden talep ediyoruz. Bayram madem ki hepimizin bayramıdır, emeklilerimizin de bu bayram sevincini yaşamasında büyük bir toplumsal yarar vardır. Geçinme imkansızlığının ortadan kaldırılması tabii ki her şeyden evvel Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yeni kaynak paketi üretmesiyle mümkün olacaktır. Ve tabii yeni kaynak paketi üretirken yeni vergi artışlarından, yeni zamlardan, vergi resim ve harçlardan özenle kaçınılmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz, M Y K'mıza değerlendirdiğimiz ve gündemde kalması için çaba göstereceğimiz bir diğer kanun teklifimiz süresiz nafaka meselesine ilişkindir.
Milletvekillerimiz tarafından süresiz nafaka kanun teklifimiz yenilenip güncellenerek bir defa daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilecektir. Süresiz nafaka kanun teklifi ile amaçladığımız nedir? Kısa süreli evliliklerden sonra taraflardan biri diğer tarafın bakım yükümlülüğünü ömür boyu üstlenmek zorunda kaldığı zaman nafaka ödeyen tarafın yeni bir hayat kurma, yeni bir düzen oluşturma şansı kalmıyor. Dolayısıyla bu sistem içerisinde büyük bir adaletsizliğe, eşitsizliğe yol açıyor. Süresiz nafaka kanun teklifimizle amacımız şudur. Nafakanın süresi kısıtlansın, beş yıla sınırlı hale gelsin. Taraflardan nafakaya ihtiyaç duyanın hala bakım ihtiyacı devam ediyorsa bu ihtiyaç Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından oluşturulacak bir fon tarafından karşılansın. Aile birliği içerisinde edinilen çocukların müşterek bakım nafakaları konunun kapsamı dışında kalmak kaydıyla. Bu neyi sağlayacaktır? Nafaka ödeme yükümlülüğü altında kalan tarafın yeni bir hayat kurmasına imkan sağlayacaktır. Çalışanın aldığı para on yedi bin lira, bunu da yaklaşık üçte biri nafaka olarak boşandığı eşine verildiği takdirde bırakın yeni bir hayat kurmayı, mevcut tekil hayatını devam ettirme şansı bile maalesef kalmıyor. Bu adaletsizliğin ortadan kaldırılması herkesin, hepimizin, sadece Yeniden Refah Partililerin değil, bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birlikte çözüme kavuşturması gereken bir konudur. Değerli basın mensupları, gıda enflasyonu meselesi malum. Türkiye'nin kronik, kronik enflasyon probleminden en çok etkilenen kalem maalesef gıda enflasyonu. Ve bütün uzmanlar, ekonomistler diyor ki mutfaktaki yangını söndürmeden, gıda enflasyonunu durdurmadan kronik enflasyon problemini kalıcı bir çözüme kavuşturmak maalesef mümkün değil. Girdiye çıktıya baktığımızda gördüğümüz şey şudur. Üretim maliyetlerini düşürmeden, yani tarladaki, bağdaki, bahçedeki, seradaki maliyeti düşürmeden, komisyon süreçlerindeki maliyeti düşürmeden, nakliye süreçlerindeki maliyeti düşürmeden ürünün son tüketiciye ulaşım maliyetini düşürmek mümkün değil. Üretici yani çiftçimiz, köylümüz ürettiği mahsulden aldığı parayla geçinememekten yakınıyor. Ve köylümüz, çiftçimiz her defasında gelecek yıl tarlayı ekip biçmeyeceğine, serayı yeniden dikmeyeceğine dair kendi kendine sözler veriyor. Ama zaman geldiğinde Allah razı olsun üretmeye devam ediyor.
Üretici üretmezse tüketici neyi tüketecek? Ama gelin görün ki işin bu tarafında tüketici çarşıda, pazarda, manavda, markette karşısına çıkan sebze, meyve, genel anlamda gıda fiyatlarını karşılayamamaktan, çarşı pazar bütçesinin alışverişe yetmemesinden yakınıyor. Dolayısıyla bu paradoksun ortadan kalkması için devletimizin, çiftçinin, üreticinin yanında olması kaçınılmaz. Hangi kalemlerde? Mazot kaleminde devlet üreticinin yanında olmak mecburiyetindedir. Gübre konusunda devlet üreticinin yanında olmak mecburiyetindedir ve keza tohum konusunda, zirai ilaç konusunda devlet çiftçinin yanında olmak mecburiyetindedir. Devlet çiftçinin yanında olursa, bedeli her ne olursa olsun köylümüzün, çiftçimizin mahsulü devlet tarafından satın alınırsa, üretiği elinde kalmazsa, çürümezse, çöpe gitmezse, tarlaya, dereye, yol kenarına dökülmez ya da terk edilmezse köylümüz ayakta kalmaya, üretmeye devam eder. Ürün arttığından fiyat düşük kalır. Evet, devletin sübvansiyonlar noktasında maliyet kalemi artacak belki ama köylümüzün köyde üretime devam edebilmesi için, çiftçimizin tarıma, ziraate organize bir şekilde devam edebilmesi için devletimizin alması gereken bütün önlemleri derhal ve behemahal alması kaçınılmazdır. Aksi takdirde tarımda kendi kendine yeten bir ülke olmaktan hızla uzaklaşırız. Aksi takdirde gıda enflasyonunu dizginleyemediğimiz için mutfaktaki ateşi söndüremeyiz. Mutfaktaki ateşi söndüremediğimiz takdirde kronik enflasyon probleminden kurtulamayız. Bu bağlamda tam tarla vakti gelmişken, sera vakti gelmişken Anadolu'nun seksen bir ilinde çiftçimiz, köylümüz, hayvancımız artık sahaya çıkmışken bir kere daha hükümetimizi destekleri hemen vermeye, peşin vermeye, üretici odaklı vermeye, tarımsal desteklerin yanında hayvancılıkta et ve süt desteklerini de aynı şekilde peşin peşin vermeye, üreticiye umut vermeye davet ediyoruz. Yeniden Refah Partisi Merkez Yürütme Kurulu olarak ve inşallah bereketli, yağışlı bir sezonun ülkemizde yaşanmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Benim ifade edeceklerim bu kadar. Sizlerin soruları varsa sorularınızla devam edebiliriz. Buyurun.
Efendim, Sabah Gazetesi Murathan Yıldırım. E, Gerçi Sayın Genel Başkan da bu konuda e, kısa bir açıklama yaptı ama size de aynı soruyu yöneltmek istiyorum. E, Yeniden Refah Partisi olarak e, kendinizi hala Cumhur İttifakı'nın bir paydaşı olarak görüyor musunuz? E, Bu doğrultuda ikinci bir sorum da ittifaklar konusunda geleceğe yönelik olarak partide nasıl bir öngörü hakim? Teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim. Bu konuda her iki parti yetkilileri tarafından gerekli ve yeterli açıklamalar yapıldı esasında. Seçim öncesinde de açıklamalar yapıldı. Hatta AK Parti tarafından daha öncelikle açıklamalar yapıldı. Ama tekrar ifade etmek veya altını çizmek gerekirse seçim trafiğine bakıldığında, bayram trafiğine bakıldığında, en son resepsiyon trafiğine bakıldığında ittifakta olmadığımız görülmektedir. Ama bu demek değildir ki Türkiye'nin hayrına, milletimizin esenliğine olan konu başlıklarında Yeniden Refah Partisi geri duracaktır. Türkiye için gereken ne olursa Yeniden Refah Partisi her türlü katkıyı vermeye her zaman her zeminde hazır olacaktır. Bu anayasa konusunda olabilir, ekonomideki bir problemin çözüme kavuşturulması hususunda olabilir, herhangi bir sosyal ya da toplumsal tartışmanın Türkiye'nin ve insanlarımızın hayrına neticelenmesi konusunda olabilir. En başta da Gazze konusunda olur, Filistin konusunda olur. Her doğru politikayı Yeniden Refah Partisi olarak desteklemeye devam edeceğiz. En başından itibaren her vesileyle ifade ettiğimiz gibi doğruya doğru, yanlışa yanlış demek Yeniden Refah Partisi açısından toplumsal bir bilinç, siyasal bir ödev ve sosyal bir sorumluluktur. Yeniden Refah Partisi Türkiye'ye bu anlamda yeni ve etkili bir muhalefet anlayışını kazandırmıştır. Her şeye hayır diyen, beyazına da kara diyen, karasına da kara diyen bir muhalefet anlayışı yerine iyisine iyi diyen, kötüsüne kötü diyen bir muhalefet anlayışı esasında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu siyasal ve toplumsal bir muhalefet anlayışıdır. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın içinde olmaktan, bir paydaşı olmaktan, Cumhurbaşkanlığı seçiminde seçimi etkileyen ve sonuca doğrudan tesir eden parti olmaktan yana Yeniden Refah Partisi'nin bir pişmanlığı yoktur. Türkiye'nin tarihi bir dönemecinde o günün koşullarında olması gerekeni yaptığı, atılması gereken adımı attığı, durması gereken yerde durduğu konusunda Yeniden Refah Partisi yetkili kurulları o günkü duruşu neyse bugün de aynı duruşunu korumaktadır. Yarınlarla ilgili olarak zaten bu ittifaklar genelde seçim öncesi, seçim arefesi gündeme geldiğine göre, yakın vadede de Türkiye'nin gündeminde bir seçim olmadığına göre ittifaklarla ilgili yeni yaklaşımlar üzerinde konuşmak için çok erken ama belki siyasetin bir uzlaşı, yeni bir ittifak arayışı, yeni bir anayasa çalışmasıyla ilgili olarak söz konusu olabilecektir. Orada da başta da ifade ettiğim gibi Yeni bir anayasa kulağa hoş geliyor. Sivil bir anayasa söylemi kulağa hoş geliyor. on iki Eylül Anayasası'ndan kurtulalım söylemi insanın kulağına gerçekten hoş geliyor. Ama zaten otuz yıla yakın bir süredir on iki Eylül Anayasası üzerinde yapılmayan değişiklik neredeyse kalmadı. Buna rağmen hala bir değişiklik ihtiyacı var ise bu ihtiyaç bizimle paylaşıldığında, ki biz de Yeniden Refah Partisi olarak anayasa değişikliği talepleri gündeme geldiğinde kendi beklentilerimize ilişkin çalışmalarımızı başlattık ve devam ettiriyoruz. Katkı veren taraf olmaktan çekinmeyiz. Yeter ki bizim değiştirilmesine evet diyeceğimiz maddelerle Türkiye'nin bir ya da birkaç sorunu çözüme kavuşsun. Yeter ki Türkiye daha kolay, daha rahat yönetilebilen bir ülke olsun. Yeter ki kronik, sistematik bir problem çözüme kavuşsun. Daha önce de dediğimiz gibi olmazsa olmazlarımız bellidir. Kuvvetler ayrılığının kuvvetlendirilmesi lazım. Yasama, yürütme ve yargı arasındaki net sınırların net bir şekilde belirlenmesi ve tayin edilmesi lazım. Elbette ki bağımsız yargının adaleti tesis ettirebileceği koşulların oluşturulması lazım. Bunlar olduktan sonra, insanlarımızın refah düzeyi yükseldikten sonra işbirliklerine varız ve açığız. Yeni anayasa değişikliği teklifi AK Parti'den de gelse, Yeniden Refah Partisi'nin ilke ve değerleriyle bağdaşmak kaydıyla bu teklife evet deriz. Başka bir partiden de gelse evet deriz. Ama görünen o ki parlamentoda çoğunluk AK Parti ve M H P grubunda, yeterli olmasa bile çoğunluk e, iskeleti oluşturan eksen orası. E, bu anayasa değişikliği teklifi öyle kısa süre içerisinde konuşulup karara bağlanabilecek olan bir konu da değil. E, biliyorsunuz geçmişte birçok teklif komisyona kadar geldi ama komisyonlarda uzlaşı sağlanamadığından dolayı ilerleme kaydedilemedi. Bugünkü anayasa değişikliği görüşmeleri, müzakereleri nereye varır, ne yönde ilerler bilemiyoruz. Ama somut bir teklif geldiğinde Yeniden Refah Partisi'nin de tabii ki söylenecek sözü mutlaka olacaktır. Başka sorusu olan yok. Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Kolay gelsin.
yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört saatlerimiz on üçü gösteriyor. Merhaba, ben Buket Güler.